Bayraktar AKINCI, Türkiye'nin gökyüzündeki en güçlü kozlarından biri. Peki bu devasa insansız savaş uçağı gerçekten ne kadar güçlü? Bu kısa belgeselde Türk savunma sanayisinin yükselişinin bir propagandadan mı ibaret olduğu, yoksa gerçekten küresel arenada süper güç olma yolunda mı ilerlediğini birlikte inceleyeceğiz. Türkiye, son yıllarda adeta bir savunma devriminin ortasında. Kendi tankını, kendi gemisini, kendi uçağını üreten bir ülke haline gelirken, bu dönüşümün sembollerinden biri hiç şüphesiz Bayraktar AKINCI oldu. Peki Akıncı sadece bir teknoloji vitrini mi, yoksa Türkiye'nin savaş doktrinini kökten değiştirecek bir platform mu? Akıncı, klasik insansız hava araçlarından farklı olarak hem stratejik hem de taktik görevleri tek başına üstlenebilen bir sistem. Yaklaşık 6 tonluk dev gövdesi, 20 saatten fazla havada kalabilme süresi ve 1,3 tona ulaşan mühimmat kapasitesiyle artık bir drone değil, bir insansız bombardıman uçağı olarak tanımlanıyor. Kanatlarının altında seyir füzelerine kadar uzanan geniş mühimmat yelpazesiyle hem nokta vuruşlarında hem de derin taarruzlarda etkin rol üstleniyor. Ancak Akıncı'nın gücü sadece taşıdığı silahlarla sınırlı değil. Yapay zeka destekli görev bilgisayarı, radar ve hedef tespit sistemleriyle uçuş kararlarını analiz edebiliyor, hava koşullarına ve düşman tehdidine göre rota değiştirebiliyor. Bu onu sadece bir araç değil, kendi kararlarını alabilen otonom bir savaş platformuna dönüştürüyor. Elbette eleştiriler de yok değil. Bazı uzmanlar Türkiye'nin bu kadar hızlı büyüyen savunma sektörünü stratejik bir gösteri olarak nitelendiriyor. Gerçek savaş koşullarında bu sistemlerin ne kadar dayanıklı olacağı henüz sınırlı ölçüde test edildi. Ama Akıncı'nın sahada kazandığı tecrübeler bu eleştirileri giderek zayıflatıyor. Suriye, Irak ve sınır ötesi operasyonlarda keşif, hedef tespiti ve anlık müdahale görevlerinde etkisini kanıtladı. Ayrıca doğal afetlerde, özellikle deprem sonrası görüntüleme çalışmalarında da aktif olarak kullanıldı. Dünya genelinde ABD'nin Reaper'ı, Çin'in Wing Loong 2'si veya Rusya'nın Orion'u gibi modellerle karşılaştırıldığında Akıncı maliyet ve performans dengesinde dikkat çekici bir yere sahip. Üstelik Türkiye'nin elinde yazılımı ve mühimmatı tamamen yerli bir platform bulunuyor. Bu da onu sadece güçlü değil, bağımsız kılıyor. Batı ülkeleri, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri uzun yıllar boyunca Türkiye'nin savunma ihtiyaçlarında başlıca tedarikçi konumundaydı. Ancak F-35 programından çıkarılma süreci, ambargolar, S-400 krizi gibi olaylar Türkiye'yi kendi göbeğini kesmeye zorladı.
Bu noktada Akıncı bir tepki ürünü değil, stratejik bir dönüm noktası oldu. Çünkü artık Türkiye ihtiyaç duyduğu hava gücünü dışarıdan değil, kendi fabrikasından alabiliyor. Bu durum uluslararası dengelerde rahatsızlık yaratıyor. ABD merkezli bazı savunma raporları Akıncı'yı ve genel olarak Türk İHA ekosistemini bölgesel istikrarsızlık faktörü olarak tanımlıyor. Bazı Avrupa ülkeleri ise Türkiye'nin bu alandaki ilerleyişini kontrolsüz bir güç boşluğu olarak görüyor. Öte yandan Orta Doğu, Afrika ve Asya'da birçok ülke bu teknolojiyi bir denge unsuru olarak değerlendiriyor. Libya, Azerbaycan, Ukrayna gibi sahalarda Türk İHA'larının yarattığı fark dünya medyasında yankı buldu. The Guardian, Bayraktarları oyun değiştirici. Politico ise Batı'nın görmezden gelemeyeceği yeni askeri gerçeklik olarak tanımladı. Ancak bu tablo sadece askeri bir ihracat başarısından ibaret değil. Türkiye Akıncı gibi platformlarla artık silah alan değil, teknoloji ihraç eden bir ülke haline geliyor. Bu da NATO içinde bile alışılmış güç dengesini değiştiriyor. Kimi müttefik ülkeler Türkiye'nin bu bağımsız duruşunu riskli bir güçleşme olarak yorumlarken, kimi ülkeler de Ankara'nın bölgesel istikrarı kendi yöntemleriyle sağlamaya çalıştığını savunuyor. Rusya cephesinde ise tablo daha karmaşık. Moskova, Türk İHA'larının Ukrayna cephesindeki etkinliğinden rahatsız olsa da Ankara ile savunma alanında rekabetten çok denge arayışında. Çin ise Akıncı'yı kendi Wing Loong serisine rakip olarak görüyor ve Türk modelinin yükselişini dikkatle izliyor. Bu da Türkiye'nin savunma sanayisini yalnızca askeri değil, stratejik diplomasi aracı haline getiriyor. Bu gelişim bir reklam kampanyasından değil, 20 yıla yayılan bir milli teknoloji seferberliğinden doğdu. Arkasında binlerce mühendis, yüzlerce Ar-Ge projesi ve uzun yıllar boyunca dış baskılara rağmen sürdürülen bir irade var. Elbette propaganda unsuru da var. Her ülke gibi Türkiye'de elde ettiği başarıları kendi ulusal moralini güçlendirmek için kullanıyor. Ama fark şu, bu propaganda artık gerçek verilerle destekleniyor. Sadece askeri başarılar değil, ihracat rakamları da bu gerçeği doğruluyor. Türkiye, 2024 itibarıyla savunma ihracatında 5 milyar doları aşarak tarihinin en yüksek seviyesine ulaştı. Üstelik bu satışlar sadece dost ülkelere değil, daha önce Batı sistemlerine bağımlı olan ülkelere de yapılıyor. Bu da Türk teknolojisinin artık yalnızca ulusal değil, uluslararası güvenilirlik kazandığını gösteriyor. Yine de Türkiye'nin önünde uzun bir yol var. Kendi motor teknolojilerini tamamen yerli hale getirmek, küresel rekabette sürdürülebilir üstünlük sağlamak ve yapay zeka destekli otonom sistemleri daha da ileri taşımak gerekiyor. Ancak önemli olan, Bu yolun artık başkalarına bağlı olmadan yürünebilmesi. Akıncı gibi projeler bu özgüvenin kanıtı. Bugün Türkiye sadece bir alıcı değil, artık oyunun kurallarını değiştiren bir üretici konumunda. Bu nedenle Türk savunma sanayisinin yükselişini yalnızca propaganda olarak görmek, gerçeği inkar etmek olur. Elbette anlatılan başarı hikayelerinin içinde abartılar da olabilir. Ama o başarıların varlığı inkar edilemez. Ve belki de asıl cevap tam burada. Bu bir propaganda değil. Bir zamanlar başkalarının silahlarıyla savunulan bir ülke, şimdi kendi ürettiği teknolojilerle gökyüzünü koruyor. Türkiye savunma alanında sadece izleyici değil, artık sahnenin merkezindeki oyunculardan biri.